Evet arkadaşlar Hulusi'nin gözünü bağladık. Hadi başla bakalım Hulusi. Elini uzat. Elini uzat. Hangisine denk gelirse onu alacaksın. Evet krakere denk geldi. Krakere aldı Hulusi sıra. Fatma'da. <laughs> Fatma da. Fatma'nın gözünü bağladık. Başla bakalım Fatma. Elini uzat. Bakalım hangisi dek gelecek. Neye denk geldi? Mentos. Mentosu kazandı Fatma. <laughs> Sıra de. Evet Hulusi başlayabilirsin. Uzat elini. Uzat. Aa, ne kazandı ya Hulusi? Wow, keki kazandı Hulusi. Aferin. Sıra Fatma'da. Evet Fatma'nın gözünde bağladık. Başla bakalım. Uzat elini. Ne geldi? Evet, kofreti kazandı. Ve sıra Hulusi'de. Başla bakalım. Uzat elini. Bakalım neye geldi. Boş Ay, baş. Boş, haydi, haydi. Boş, geldi haydi, gece. boş. Boş geldi. Boş, boş boş Evet Hulusi bir şey kazanamadı. Sıra atmadı Uzat bakalım Fatma kolunu. Neye dek geldi. Bakıyoruz. Çikolata. Evet. Hulusi gel bakalım sıra sende. Hülise? <laughs> Hülise küstün mü? Hülise mü? Evet Hülise sen de. Başla bakalım. Uzat kolunu. Oo kreker kazandı. Balık kreker. Aferin Hülise. Ay koyuca yeri de biliyor. <laughs> Aç <Aş> bakalım. <laughs> ne? Evet Fatma sıra sende. Uzat bakalım kolunu. Ne dek geldi bakalım. Şeker. Oo emzik şeker koy bakalım. bildin bildim bak nereye koyacağını. Aferin. Burası hülyesi Burası Fatma'nın. Sıra hülyesi de. Evet başla bakalım hülyesi. Hülyesi neye dek geldi? Vav. Wow. Hülyesi, emzik şeker mi elindeki? Wow, emzik şekeri aldı hülyesi. Sıra Fatma'da. Gel bakalım Fatma. Başla bakalım Fatma. Bakalım Fatma neye gidecek gelecek? Aa, Fatma aç gözünü. Nerede olduğunu. <laughs> Dışarıya çıktı. Ay bir şey alamadım Fatma. O da oraya gidiyor. Ay ne yapıyor? Gel Hulusi sıra sende. Başla bakalım Hulusi. Vaaay Hulusi. Aferin Hulusi bakıyor musun? Nasıl biliyorsun ya? Hı. Başla bakalım Fatma. Aa, ne dikecek? Aa Fatma ne yaptın? Ay olmadı Fatma. Aç bakalım gözünü. Sıra Hülüs de. Evet başla Hülüs'i. Hülüs nereye gidiyor Allah'ım? Hülüs'i aç gözünü. <laughs> ne yaptın? Hiçbir şey yok. Hadi gel Fatma sıra sende. Üç tane şeker kaldı, bir de kraker kaldı.